Herkese günaydın arkadaşlar. İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğim size. Yarışlar erken başlıyor. Geç kaldık ama dün akşam çalıştığım için veremedim. Hemen kısaca bir dün Ankara'nın özetlerini verelim. Hemen sonuçlarına bir bakalım. Koşantay'ı ilk at verdim. Yani 4 numara Ecinci ile beraber inanılmaz bir ganyan. 18 lira 30 kuruş ganyan. Çok şaşırdım. %3 AGF, yani %4 olmuş sonradan. Yani çok şaşırdım ama benim ilk atımdı. Buradan bu at sayesinde altılı yakalayan arkadaşlar olmuş ve bana teşekkür ettiler. 5600 lira. Ben kendim kurgum bulmadı ama bu atı verdiğim için yakalayan ve teşekkür eden çok arkadaşım oldu. İkinci ayakta 2-3-5 verdim. Gece Güneşi geldi. Yani burada küçük bir eleştirim var Özcan Yıldırım'a. Gece Güneşi bilir kişinin yanından transit geçiyor. Özcan hala atı tutuyor yani ben anlamadım. Çok rahat kazandı yani ata yapabilecekleri bir şey yoktu ama yine de biraz çabalaması lazımdı. Sonradan geç kalan ataklarla 3. kaldı. Can Seklavi'de yanıldım. Uzak kazandı. Açıkçası uzunu eksik diye düşünüyordum ama maşallah yani öyle bir yanılttı ki beni. Bundan sonra uzunda da kollayacağız Can Seklavi. Ivory ikinci atımdı. Önermiştim. Fırat Baba'yı banko verdim. Beni yanıltmadı. Çok güzel koştu. Bu Akyaka'yı ısrarla söyledim bu sezon bir kez geçildiğini, onda da itmanlar eksik olduğunu, o gün de benim bu atı yıktığımı, çimde son Cumhuriyet koşusunda yani çimde bile 5. olduğunu ve çok iyi koşacağını, sadece Saadettin Boyraz'dan dolayı biraz tereddüt edebilirim. Çünkü at zaman zaman çok teşvik isteyen bir at ama dün o kadar hazırdı ki yani teşviğe bile gerek kalmadı neredeyse. Yani Saadettin Boyraz da çok iyi sürdü. Tebrik ediyorum onu. Ve güzel bir grup bir yarış kazandı Saadettin Boyraz. Regardless'ı yine iyi kat verdim. Koca Alp'i geçebileceğini söyledim. Gerçekten çok iyi koştu. Ve Hayalet Kız'da yanıldık. Maalesef El Nino çok bozukmuş. Hayalet Kız'ı istediği tempoyu kurdu. Rölanti götürdüğü için sonlarda da Baba Hancı'ya direndi ve kazandı. Biz buradan yattık ikinci altında. Şergrat da ikinci atımızda. O da çok rahat kazandı. Hemen İstanbul yorumlarına başlıyorum arkadaşlar. İstanbul'da güzel bir program var. Para verebilir. Tahminlerimizi yapacağız. Çok at yazdığım yerlere lütfen kendi tuttuğunuz at varsa yazın. Çünkü zaten çok at yazmak demek işin içinden çıkamamak demek. Dolayısıyla ben verdiğim sırayı dikkat edin ama kendi tuttuğunuz at varsa mutlaka yazın. Bakın dün 5600 lirayı benim hem WhatsApp grubundaki bir iki arkadaş yakaladı. Hepsi işte Can Seklai'yi eklediler, 9 numara Tay'ı eklediler ve hep altılıyı buldular. Yani sonuçta dediğim gibi biz de insanız, gözden kaçırabiliyoruz. Çok at yazdığım yerlere dikkat edin. Şimdi günün birinci koşusuna baktığımızda son yarışına biraz böyle 300'lerde kapanır gibi olan 5 numara White Ocean'ın uygun grupta bana göre yarışın en şanslı atıdır. Çok iyi koşmasını bekliyorum. İkinci at olarak görünüyor şu anda. İyi koşabilir. 10 numara Comanchero bana göre sentetikte güzel koşar ve kilosu uygun. 12 numaralı Akdağ Fırtınası son kabakum yarışı çok iyiydi. 48 kilo İyi koşması lazım. Dikkat. Yine 9 numaralı White Noble etkili bir yarış bekliyorum. 8 numaralı Kunta Kinte ilk kez sentetiğe geliyor ama iyi bir yarış yapabilir. Ve 6 numaralı My Troubled'da eğer mesafe kısa gelmese etkili olabilir. 5, 10, 12, 9, 8, 6 buradaki sıralamam. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde bir zor maiden daha bana göre. 9 numara Winners Gets It All çim yarışı fena değildi. Bugün iyi koşabilir. 8 numaralı Run for Peak yani çok geride kalmış sıralamada ama at fena değil. Yani üçüncülüğü içindeki üçüncülüğü fena değil. Ters bir yarış yapabilir. Dikkat. 5 numaralı Koca Vezir sanki yani çimde iyi koşacak bu kez ama yine de çok güven veren bir at değil. Son yarışında hani düzlüğe çıktı, geçebilecek gibiydi. Bir türlü arttıramadı. Bugün Karataş'ta ne yapacak göreceğiz. 3 numaralı Inspection, 1 numaralı Erebus, 13 numaralı Real Patek, 4 numaralı Karaveter ve 6 numaralı Kral Ömer diyorum. Zor bir yarış. 9, 8, 5, 3, 1, 13, 4 ve 6 sırasını veriyorum arkadaşlar. Günün 3. koşusuna geldiğimizde yani istenilen yarışları yapamasa da Aşkabat bu grupta etkili koşmasını bekliyorum. İlk rakibi 2 numaralı Mehtar'dır. Bana göre o da çok iyi koşar bugün. Hatta yarışı da kazanabilir Mehtar. Üçüncü at olarak da son yarışları istikrarlı olan, ilk defa sentetiğe çıkacak olan 4 numara işini bilir diyorum arkadaşlar. Yani burada 5 numara Özgün Stone aslında fena bir at değil ama yani kurgu çok büyüyor. Sonra da tepki alıyoruz. Ben 1-2-4 sırasını veriyorum. Çok geniş oynayanlar, imkanı olanlar, yazmak isteyenler 5 numara Özgün Stone'u yazabilir. Ama idmanlarını beğenmedim. Açıkçası çok hazır görünmedi gözüme. Umarım biz haklı çıkarız. 1-2-4 sırasını önce veriyorum. Çok çok geniş oynayan, imkanı olan arkadaşlar yazarsa 5 numara Özgün Stone'u yazsınlar. Dördüncü koşuya geldiğimizde 6 numara Vivaldi Stone kuru çimi daha çok seviyor. Bugün saha kuru olması lazım. Yağış yok. Arkadaşlara sordum. Sonlarda sıkı gelebilir. Dikkat. Yalnız bu 7 numara Ginger Snap'e dikkat edin. Geçen yarış gördü bu. En iç kulvardan daldı. Öyle tam yarışı yani ortak olacakken baktı ki jokey akıl sözden gitmiyor. Fazla üzerine gitmedi ve tatlı bir şekilde tuttu. Atın 9. olduğuna bakmayın. Bugün ters bir yarış yapabilir. Startı 1. Önlerden güzel bir yer tutarsa viraj üzerindeki en iç kulvardan ya da orta kulvardan ataklarıyla bu yarışı kazanabilir. Sıralamada da geride kalmış. Dikkat. 7 numara Ginger Snap. 4 numaralı Suntime. Dil bağı taktılar. 2 yarıştır bizi yatırıyor. Geliyor geliyor. Hakim olacak gibi oluyor ama olamıyor. Bu kez dil bağını takmış ilgilileri. Dil bağının etkili olacağını düşünüyorlar. Olabilir. Etkili olabilir. Yine böyle mesafelerde iyi koşan 2 numaralı Yaman Bey.
11 numaralı Joseph'in 51,5 kilo boş kilosuyla sonlarda iyi gelebilir. Bir de ben kaçak atlardan, yani bugün Kara Yaşar Sahip'te çok hızlı gideceğini düşünüyorum yarışın ama yine de Sahip'te'nin temposuna uymazlarsa, biraz Sahip'te'yi boş bırakabilirlerse ters bir yarış yapabilir Sahip'te de dikkat. 6, 7, 4, 2, 11 ve 1 arkadaşlar. Günün 5. koşusuna geldiğimizde 3 numaralı Duman son yarışında hızlı sayıya geçildi. Geçilmesi, pardon hızlı sayı diyorum, özür dilerim. Ulubatur'a geçildi. Ulubatur'a geçilmesinin tek sebebi Ulubatur istediği tempoyu kurduğu için sonlarda tekrar tazeledi. Duman da atı ayırınca biraz duruyor, sonlarda boşluyor. Talihsiz bir şekilde kaybetti. Bana göre bugün tam istediği bir yarış. Duman'ın Eser gidecek, Ulubatur gidecek, Roman Olur gidebilir. Yine arada bir at güzel çocuk falan da böyle ön, yani yarış biraz hızlı gidecek büyük bir ihtimalle. Duman da o tuta tuta gelip 200'lerde kadar tuta tuta gelip 200'den sonra o kısa sprintini atıp yarışı kazanacağını düşünüyorum. Her şey Duman'ın lehine görünüyor. Her şey Kocakaya'ya bağlı. Ben bugün için Duman'ı sizlere bank olarak öneriyorum. Büyük bir aksilik olmazsa yarışı kazanacaktır. Yine 6. koşuda kuru çimde bence 5 numara Yamanlar Bey'i bu kez daha etkili bir yarış yapacaktır. Son yarışında banko vermiştim ama Şarpa'ya mağlup olmuştu. O gün saha ağırdı. Bence bugün çok etkili olur. 5 numara Yamanlar Bey. 6 numara Alihan Ankara'daki sürat koşusu çok çok iyiydi. Bugün Karataş'ta yine etkili bir yarış olabilir. 1400 onun için iyi bir mesafe. 1600 olsaydı açıkçası düşünmezdim de 1400'de etkili olabilir. Ve 3 numara Şarpa demir at diyorlar. Bu hatta yani formda ondan da yatarsak üzülürüz. O yüzden 5, 6, 3 sırasını veriyorum size. 7. koşuya geldiğimizde çok zor bir yarış bana göre. 7 numaralı My Skyscraper önde tutuyorum. İlk düşündüğüm at. 10 numara Excavation'da ikinci atım ama ben buraya çok at yazacağım. 7-10 önde diyorum. 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9, 13 numaralı bütün atları yazın. İmkanı olan da hepsi yapsın. Yani biraz zor bir yarış. Ters bir at gelebilir. 8. koşusu Sakarya koşusuna geldiğimizde ise 2 numaralı Gülüm Osman son yarışta biraz sanki ağır sahadan etkilendi. Bugün uzayan mesafede daha etkili olabilir. 1 numara Anadolu Aslanı beğendiğim bir at. İyi koşuyor. 8 numara Red Luck bence uzayan mesafe daha da iyiye gelecek. Son Bursa yarışında çok önde vermiştim. Beni yanıltmadı. Çok uzak ara kazandı. Bugün yine iyi koşabilir bence. 7 numara Real Runner'da ona da mesafenin uzaması yarayacak gibi görünüyor arkadaşlar. 2, 1, 8, 7 yazarsak burayı geçeriz diye tahmin ediyorum. Ve günün son ayağına geldiğimizde iki yarış gören 10 numara Secret Eagle etkili bir yarış yapacaktır. 84 günlük arasına rağmen idmanlarında çok iyi görünen 11 numaralı She's the One ilk rakibidir. Ve son yarışta banko verdiğimiz bizi yanıltmayan 7 numara Folgore'de Sonlarda sıkı gelip bu rakiplerini geçmeye çalışacaktır. 10, 11, 7 buradaki de sıralamam. Hepinize bol şanslar. Öncelikle mesajlar, yorumlar ve beğeniler için teşekkür ediyorum. Lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Mesaj yazarsanız sevinirim. Ücretli olan WhatsApp grubuma dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Bol şanslar olsun.